Arkadaşlar merhaba. ÖSYM tarihinde ilk kez sorulan bir soru tarzı var. Biliyorsunuz bu soru tarzı dünya gündemine bile oturdu. Türk öğrencilere yapılan zor bir sınav denildi. Şimdi arkadaşlar ben bu sorunun mantığını göstereceğim size. Bu tür özgün sorular geldiği zaman neler yapmanızı da göstereceğim. Burada amacım size balık tutmak değil, balığın nasıl tutulduğunu göstermek. Çünkü ÖSYM özgün soruları her sene deniyor. Ben iki bin yirmi bir sınavından önce özellikle demiştim ki ÖSYM permütasyon kombinasyonu soruların içine özellikle soruyor. Buna çok dikkat edin demiştim arkadaşlar. Hala da ben bunu söylüyorum. Aynı şey ÖSYM'nin tüm sınavları için geçerli. Çünkü sorular ancak bu şekilde zorlaştırılabiliyor. Artık klasiğe döndü. Bazı soru tarzları o kadar çok soruldu ki artık gördüğünüz zaman çok bir esprisi yok. Dolayısıyla ÖSYM bu soruların içine permütasyon kombinasyon gibi olaylar katıyor. Bu da sınavda inanılmaz heyecan yapıyor. Sözü uzatmıyorum arkadaşlar. Hemen yazmış olduğum soruyu göstereceğim. Bu soru e, iki bin yirmi bir A Y T'deki proje sorusunun muadili arkadaşlar. Ben telif hakları sebebiyle kendim aynı mantıkta bir soru ürettim ve karşınıza getirdim. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözdüğünüz zaman sınavdaki proje sorusunu çözeceksiniz. Yalnız benim sizden çok küçük bir isteğim var. O proje sorusunu çözüp buraya gelip hocam soruyu çözdüm yorumunu yazacaksınız. Ee, şimdi ben sorunun tüm detaylarını anlatacağım size. Bakın bir iş yerinde on sekiz tane bilgisayar ve belli sayıda yazıcı vardır. Yazıcı sayısı belli gördüğünüz gibi. İş yerindeki bilgisayarların tamamı bu yazıcılara bağlanacaktır. Her bir yazıcıya eşit sayıda bilgisayarın bağlı olunması ancak herhangi bir herhangi iki bilgisayarın bağlı oldukları yazıcıların tamamen aynı olmaması istenmektedir. Bu istek her bilgisayar iki yazıya bağlanırsa gerçekleşmemekte, fakat her bilgisayar üç yazıya bağlanırsa sağlanabilmektedir. Buna göre iş yerindeki yazıcı sayısı kaçtır? Arkadaşlar şimdi bu sorunun yazarı benim. Özellikle A Y T ilk on beş soru denemelerini çıkarabilirsem o denemelerde de bu soruyu muhakkak ki göreceksiniz. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada e, her bir yazıcıya eşit sayıda bilgisayarın bağlı olması isteniyor. Fakat şu cümle çok kafa karıştırıyor sınavda. Ben e, bir öğrenci gibi çözdüm bu soruyu. Herhangi iki bilgisayarın bağlı oldukları yazıcıların tamamen aynı olmaması istenmektedir. Şimdi arkadaşlar sizi burada ÖSYM ya permütasyona itecek, bakın ya permütasyona itecek ya kombinasyona itecek. Ama burada neye itiyor? Permütasyona itmiyor. Sizi kombinasyona itiyor. Ben şimdi bunun ne demek e, olduğunu göstereceğim size arkadaşlar. Bir tane şu şekilde yazıcımız olsun. E, bu A yazıcısı olsun. Bir tane daha yazıcımız olsun. B yazıcısı olsun. Bir tane daha yazıcımız olsun. C yazıcısı olsun. Şimdi bir tane bilgisayardan var, varsayıyorum. İşte e, bir tane bilgisayar olsun arkadaşlar. Mesela bu bilgisayar A B yazıcılarına bağlıysa öbür bilgisayar A C, diğer bilgisayar B C yazıcılarına e, bağlı olacak. Bakın böyle baktığınız zaman her bilgisayar iki yazıcıya bağlı oldu mu? Oldu. Her bilgisayarın bağlı olduğu yazıcılar tamamen aynı mı? Hayır. Bir farklılık var mı? Var. Tamam. O zaman şu şart sağlanıyor işte. Diyor ki bak iki bilgisayarın bağlı oldukları yazıcıların tamamen aynı olmaması istenmektedir. Bak bu şart sağlıyor mu? Sağlıyor. He, ne yaptım ben buradan? üç taneden iki tane seçtim. Niye? Benden iki yazıcı istiyordu çünkü. üçten iki seçtim. İşte sınavdaki olay buydu arkadaşlar. Sizin burada e, bunu görmeniz gerekiyordu. Zaten şıklar da burada e, hemen yerine koyup yapılabilecek şekilde verilmişti. Şimdi mesela ben bunun e, sağlandığını size göstermek için hemen e, beşin ikilisini demek istiyorum arkadaşlar.
beşin ikilisini alalım. Kombinasyon. Nasıl alınıyordu? beş çarpı dört, iki çarpı bir ne geldi? on geldi. Şimdi iki yazıyı bağlamaya çalışırsam ee, kaç tane seçenek var? Her bilgisayar iki yazıya bağlanmak istenirse, yani on sekiz tane bilgisayarı ben bağlayacağım ya arkadaşlar. Benim on sekiz tane bilgisayarı bağlamak için kaç seçeneğim var? on seçeneğim var. Dolayısıyla bu gerçekleşebilir mi? Gerçekleşemez. Yani e, örnek vereyim hatta size. A, B, C, D, E yazılarından bahsedelim. Bakın burada zihin haritanızda otursun istiyorum. Gerçek sınavda bunu yapmanıza gerek yok. Şimdi ne olabilir? A, B, A, C, A, D, A, E bitti. B, C, B, D, B, E bitti. C, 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 E, D, E. Bakın arkadaşlar. E şimdi ben her bir bilgisayarı iki yazıya bağlamak istiyorum. on sekiz tane vardı. Bağladım buna. Buna bağladım. E sekiz tane bilgisayarı nereye bağlayacağım? Bağlayamam. Ne diyor bana? E, her bilgisayar iki yazıya bağlanırsa gerçekleşmemekte. Tamam. beş olursa gerçekleşmiyor. Acaba bu beş yazı e, beş yazıdan üç tane seçseydim ne olurdu? Hani diyor ki her bilgisayar üç yazıya bağlanırsa da sağlanabiliyor diyor. beşin üstüsünü hesaplayalım arkadaşlar. E beşin üstüsüyle beşin ikilisi zaten birbirine eşit. O da on. He, demek ki beş seçeneği olmayacak. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? O zaman şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki acaba altının ikilisi mi? Hemen altı tane yazıdan iki tane seçebileceğim kombinelere bakacağım. altı çarpı beş, iki çarpı birden ne geldi? on beş geldi. Evet, on sekiz yazıyı bağlamak için on beş tane durum var. Olmuyor. Peki altının üçlüsüne bakalım arkadaşlar. O da e, altı, beş, dört. Ben şöyle hesaplıyorum kombinasyonu. üç, iki, bir. E, buradan ne geldi? yirmi. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar on sekiz tane bilgisayarı bağlamak için on beş seçenek olduğu zaman bağlayamıyorum. Ama yirmi seçenek olduğu zaman bağlıyorum. Zaten bana diyor ki iki yazıya bağlarsan gerçekleşmesin ama üç yazıya bağlarsan gerçekleşsin. O zaman ne oluyor? Bakın bu gerçekleşiyor. Şimdi e, buradaki olay ne? Burada sen ikililer seçiyorsun işte. Yine A, B, C, D, E, F yazıyorsun. O seçtiğin ikililer birbiriyle aynı olması gerekiyor. Neden? Çünkü eşit sayıda bilgisayara bağlı olacak. Ama iki bilgisayar bağlı oldukları yazıların tamamen aynı olması isteniyor. E zaten on beş tane seçenek oluyor. Yani sen altı tane e, altı tane yazıcıda yazıcı ikili seçtiğin zaman on beş seçenek var. E benim on sekiz bilgisayarım var. Demek ki bu gerçekleşmiyor. Ha burada aynı olmaması istenmemek demesi ne biliyor musunuz? Size diyor ki yani arkadaşım bunu permütasyonla yapamazsın. Permütasyon istemiyorum ben senden. Ben senden kombinasyon istiyorum diyor. Ama maalesef ki bu cümle sınav anında okunduğu zaman çok da kafa karıştıracak bir cümle oluyor. O zaman diğer şıkları hiç denememe gerek kalmadı arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? altı oluyor. Yani olayın mantığı bu arkadaşlar. Ee, üçlü yani bu altıya e, altı yazıcıdan üç yazıcı seçmeye çalıştığım zaman yirmi seçenek oluşuyor. E zaten benim elimde on sekiz tane bilgisayar vardı. Ben farklı şekilde bağlayabiliyorsam zaten benim şartım gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla birisi buradan alt sınırı sağlatıyor, buradan üst sınırı sağlatıyor. Başka abartılacak bir nokta yok. Arkadaşlar bu arada Problemler kitabımın da yeni baskısı çıktı. Sınavdan önce çözebilirsiniz. Ben e, kitabımı da şöyle bir göstermek istiyorum size. Çünkü çok soruluyor. E, tek tek cevap veremiyorum. Bakın bu kitapta deneme sınavı tarzı birçok soru var.
E, ve bu sorular bunun tamamını yazarım ve arkadaşlar çözümleri de tarafım tarafından yapılmış. Dolayısıyla sınavdan önce muhakkak çözmenizi isterim. Soru tahminlerim de var içimde. E, zaman olmayan arkadaşlar bence alıp belli soruları çözebilir. Veya hiç alamayan arkadaşlar oynatma listesinden kitap bulup oradan da çözebilir. İlla almak zorunda da değilsiniz. Ben çözümlerini herkese açık bıraktım. E, şimdi bir şey daha demek istiyorum arkadaşlar. Bir şey daha demek istiyorum. Buraya kadar bu buraya kadar dinlemeyi başaranlar yalnız kurt ölme, yenilmez yazacaklar. Yalnız kurt yenilmez yazacak arkadaşlar. Yazmazlarsa ayıp olur. Ben şunu buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Bu soru tarzı bence çok abartıldı. Özellikle başka YouTube kanallarında da ben gördüm. İşte Türk öğrencileri falan zulüm gibi falan yansıtıldı. Dünya kamuoyunda da gündem oldu. Arkadaşlar bunu hani burada prim vesaire elde etmek için falan söylemiyorum. Eğer bu şekilde konuşmaya devam edersek siz özgüveninizi yitirirsiniz ve sınavda farklı bir soru çıktığı zaman yamulursunuz. Ben size tüm samimiyetimle söylüyorum. Az önce ben te, e, A Y T sorularını ben çok fazla e, bu seneki çıkanları böyle oturup da saatlerce incelemedim. Çünkü ÖSYM'nin belli mantığı var. ÖSYM bu mantığın dışında bir ya da iki soruda çıkıyor. Hani ben artık alıştım buna. Çünkü yıllardır bu işi yapıyorum. Ben iki bin on bir yılından beri sürekli ÖSYM ile e, karşı karşıyayım. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum size. Farklı sorular her zaman olacaktır. Sana farklıysa arkadaşına da farklı. Senin için zorsa arkadaşın için de zor. Bunu unutmamak lazım. Şimdi ben bu soruyu inanın ki samimi söylüyorum size. Televizyonun karşısına geçtim az önce. Şöyle düşündüm. Ee, ÖSYM proje vermişti. Proje ve insan olarak vermişti. Ee, insanların projede görev almasını istiyordu. Böylece bir insan iki projede görev alıyor ve böyle ke- kesişimler olabiliyor arkadaşlar. Zaten soruyu zor yapan bu, birbirine geçmeler zor yapıyor. Ben de bu soruyu düşündüm bir anda. Dedim ki ya bu insan değil yazıcı olsa nasıl olur? Daha rahat anladım. Size uyarım şu. Sınavda somut olarak düşünün arkadaşlar. Somut olarak düşündüğünüz zaman çok daha rahat anlarsınız. Zaten proje, ekip gibi denmesinin sebebi tamamen sizi sanal ortam etmek ve yani benim hani kendi görüşüm acizane hani tamamen etmek diyemeyiz de yani sizi farklı yönlerden e, test etmek. Eğer öbür türlü olduğu zaman zaten maddi bir soru olduğu zaman bir şekilde düşünülebiliyor. Ama bu şekilde sanal ve e, soyut kavramlar üzerinden düşünüldüğü zaman zaten zor oluyor. Ama burada zaten tüm hüner bu. Ben problemlerde de aynısını söyledim. Dedim ki ÖSYM problemlerde soyut ve e, duygusal kavramlara geçiyor. Mesela bu proje sorusunun benzeri D G S yani iki bin yirmi bir D G S'de de çıktı. Herkes eşit sayıda projede görev almıştır dendi. E ben şimdi D G S, K P S S, ALES, T Y T bütün ÖSYM'nin sınavlarını tek tek inceliyorum. Saatlerce sorularını düşünüyorum. Bunu sormuş ne demek istiyor? Bir sonraki aşamada ne sorabilir diye düşünüyorum. Ama şunu görüyorum hep ÖSYM çok çizginin dışına çıkmıyor. Mesela daha geçen ALES sınavı oldu. ALES sınavında bir tane olasılık sorusu çıktı. Birçok arkadaşınız sınavda yapamadı. Sınavdan sonra ben çıktım. Hemen çözdüm. Dedim ki arkadaşlar abarttığınız kadar değil. Niye abarttılar? Çünkü oradaki kelime ve hikaye ve olgular insan beyninde inanılmaz bir karışıklığa sebep oluyor. Arkadaşlar ÖSYM soru yazarları gerçekten çok kaliteli insanlar ve gerçekten çok kaliteli sorular yazıyorlar. Ö- beyin dünyaları ve hayal dünyaları çok geniş ve güzel perspektiflerle size geliyorlar. Dolayısıyla burada hani e, onların perspektifine düşmemek için verilen örneği hemen alıp başka bir yere yerleştireceksiniz. Eğer ona dalarsan, hikaye dalarsan bittin o anda zaten.
O, o, o karmaşanın içine girmeyeceksin. Amaç seni o türbülansa sokmak. Zaten türbülansa düşmezsen kazanıyorsun. Türbülansa teğet geçeceksin hemen. Proje diyor. Ya ben bu projeyi nasıl düşünebilirim? İnsana ne düşünebilirim? Bak ben insana ne yaptım? Bilgisayar yaptım. Projeyi ne yaptım? Yazıcı yaptım. İnsan neye bağlıydı? Projeye bağlıydı. Bilgisayar neye bağlı? Yazıcıya. Somut tamamen. Anlama şansın yüzde sıfır. yüzde sıfır. Dolayısıyla arkadaşlar E, muhakkak çalışmalarımı takip edin. iki bin yirmi bir A Y T'den önce çok çalışma yapmıştım. Bakın bu sene benzer içerikleri üretemiyoruz. Farklı içerikler üretiyoruz. Geçen seneki oynatma listesi duruyor. Girin seyredin arkadaşlar. Geçen sene A Y T'den önce de bak uyarmıştım. Birçok şeyi yakalamıştım. Kartezyen çarpımı, mantık hepsi çıkmıştı. O yüzden bu sene de tekrar uyarıyorum. Hatta YouTube'da en çok tepki alan kanallardan biriydim. Ya neden zor çözüyorsun bir arkadaş diyordunuz bana. Ve sınav gerçekten e, benim beklediğim doğrultuda gelmişti. Ha bu sene ne olur? E, onu şimdi söylemeyeceğim. Sonra söylerim. E, bu arada kitabıma da açıklamadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sormadan söylüyorum. Kendinize iyi bakın.